Merhabalar herkese. Bilim felsefesine giriş işlevi görmesini amaçladığımız ilk buluşmamızda bilim felsefesi nedir ve bilim felsefesine neden ihtiyaç duyuyoruz sorularını yanıtlamaya çalışmıştık. Dikkatli izleyiciler hatırlayacaktır. O buluşmamızın sonlarına doğru gökbilimcileri 1800'lü yıllarda meşgul eden bir problemden bahsetmiştik. Bu problem kaba hatlarıyla şuydu. Newton'un yerçekim kuramına dayalı hesaplamalarla, Uranüs'ün yörüngesine dair yapılan hesaplamalarla Uranüs'ün yörüngesine dair gözlemler arasında bir uyumsuzluk vardı. Kuramsal yerçekim kuramı bize Uranüs'ün belli bir zamanda nerede olması gerektiğini söylüyordu. Fakat gözlemlerimiz, Uranüs'ün yörüngesine dair gözlemlerimiz bununla uyuşmuyordu. Bu durumda ne yapmak gerekiyordu? Bilim adamlarının verdiği tepki, bu duruma verdiği, yani kuram ile gözlemsel veri arasındaki uyumsuzluğa verdiği tepki, Newton'un yerçekim kuramını reddetmek olmadı. Aksine pek çok bilim insanı, gökbilimci Newton'un kuramını korumayı, muhafaza etmeyi tercih etti. Bunun yerine alternatif bir takım varsayımlar ortaya sürdüler. Bu varsayımların en etkililerinden biri şuydu. Uranüs'ün yörüngesindeki sapmalara neden olan fakat henüz gözlemleyemediğimiz bir başka gezegenin varlığı. Bu hipotezi öne sürdüler. Ve sonrasında bu hipotez gerçekten de doğrulandı. Bugün Neptün adını verdiğimiz gezegen o gün Uranüs'ün yörüngesinde sapmalara neden olduğu düşünülen gezegenin ta kendisi. Bu ilginç bir bilimsel anekdot. Bilim tarihine ilişkin bir anekdot. Şimdi bu ilginç bilimsel anekdotu başka bir bilim tarihine ilişkin bir anekdotla zenginleştirmeye çalışalım. İlginçtir ki Uranüs'ün yörüngesine dair, yörüngesindeki sapmalara dair durum tekil bir durum değildi. Başka bir durum Merkür'de de gözlemlendi. Pek çok bilim insanı Merkür, Newton'un yerçekim kuramına dayalı olan hesaplamalarla Merkür'ün yörüngesine dair gözlemlerimiz arasındaki tutarsızlığı, uyumsuzluğu aynı Uranüs örneğinde olduğu gibi henüz gözlemlenmemiş başka bir gezegenin varlığıyla, Merkür ile Güneş arasında bulunan başka bir gezegenin varlığıyla, adına Volkan adını verdikleri bir gezegenin varlığıyla açıklamaya çalıştılar. Fakat gelin görün ki böyle bir gezegen yoktur ve Merkür'deki sapmalara dair problem ancak Einstein, Newton'un yerçekim kuramının terk edilmesi ve Einstein'ın genel görelilik kuramının kabul edilmesiyle çözümlenmiş olacaktı.
Şimdi burada iki ilginç bir durumla karşılaşıyoruz. Bir ve aynı strateji bir durumda çalışırken başka bir durumda çalışmadı. Uranüs'ün yörüngesine dair sapmaları henüz gözlemlenmemiş alternatif bir gezegen teoriyi koruyarak, Newton yerçekim teorisini koruyarak ve o teoriye ek olarak henüz gözlemlenmemiş bir gezegenin varlığı hipotezi stratejisiyle açıklamaya çalışmışlardı. Aynı stratejiyi Merkür için de uyguladılar. Fakat birinde çalışan şey başka bir durumda çalışamaz hale geldi. Öyleyse karşılaştığımız genel soru şu şekilde formüle edilebilir. Kuram ile gözlemsel veri arasında uyumsuzluk olduğu zaman vereceğimiz rasyonel tepki ne olmalıdır? Bu ise bizi bilim felsefesinde oldukça merkezi bir konumda olan bir problemle karşı karşıya getiriyor. Bu da bilimsel teorilerin kanıtlar tarafından yetersiz belirlenim problemi olarak adlandırılan problem ya da kısaca yetersiz belirlenim olarak adlandırılan problem. Bu buluşmamızda yetersiz belirlenim problemine daha yakından bakmayı deneyeceğiz. Şimdi öncelikle bu kavram, yetersiz belirlenim kavramını, kanıtlar tarafından yetersiz belirlenim kavramı anlamaya çalışalım. Basit bir takım örnekler bu konuda faydalı olacaktır. Örneğin şunu biliyor olayım. Ben size dair şunu biliyor olayım. Sizin 100 liranız var ve siz bu 100 liranızı tamamını elma ve ya da portakal almaya harcadınız. Ve şunu biliyorum. Elmanın kilosu 20 lira, portakalın kilosu da 10 lira olsun. 100 liranız var, hepsini harcadınız ve portakal ya da elma aldınız. Şimdi bu elimdeki bilgileri elimdeki kanıtlar olarak düşünelim. Bu elimdeki kanıtlar bazı ihtimalleri elemeye yarıyor. Örneğin şu ihtimali eleyebilirim. Siz 6 kilo elma almadınız. Çünkü elmanın kilosu 20 liraysa 6 kilo elma 120 lira yapar. Ve ben şunu biliyorum, 100 liranız vardı ve sadece bunu harcadınız. Dolayısıyla bu ihtimali eleyebilirim. Fakat elimdeki kanıtlar başka bir sürü ihtimalle tutarlı. Örneğin 3 kilo elma ve 4 kilo portakal almış olabilirsiniz. Portakal 10 liraysa 40 lira yapıyor. 3 kilo portakal 60 lira yapıyor, 100 lira yapıyor. 5 kilo elma, 0 kilo portakal almış olabilirsiniz. Ya da 2 kilo portakal, 4 kilo elma almış olabilirsiniz. Elimdeki kanıtlar bu ihtimalleri elemeye imkan vermiyor. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Elimdeki kanıtlar bazı ihtimalleri elemeye yararken bazı ihtimalleri elemeye imkan vermiyor. Dolayısıyla bu kanıtlar çerçevesinde sizin paranızı nasıl harcadığınız bir ölçüde belirlenmişken, örneğin 6 kilo almadığınızı biliyorken, başka açılardan belirlenmemiş durumda neye inanacağım. Dolayısıyla bir yetersiz belirlenimden söz edebiliriz. Ya da basit bir bilimsel örnek de verilebilir. Sıklıkla söylenen şeylerden biri korelasyonun, yani bilimsel metodolojik prensiplerden biri, korelasyonun nedensellik anlamına gelmediği. Şimdi buradan hareketle bir takım yetersiz belirlenim durumları yaratabiliriz. Örneğin şunu biliyor olalım, elimizdeki kanıt şu olsun. Çocuklardaki şiddet eğilimi ile, şiddet eğilimi seviyeleriyle, şiddet davranışı seviyeleriyle çocuklardaki çizgi film izleme seviyeleri arasında bir korelasyon olduğunu bildiğimizi varsayalım. Yani biri artıyorsa diğeri de artıyor, biri çoksa diğeri de çok, biri azsa diğeri de az olsun. Şimdi bu bir takım ihtimalleri, şimdi bu korelasyonun açıklanmaya ihtiyacı var ve bu açıklama nedensel bir açıklama olacak. Dolayısıyla bir takım ihtimalleri, nedensel olmayan bir takım ihtimalleri eleyebiliriz. <clears throat> Fakat yine de elimizdeki bu kanıt, yani iki olgu arasında bir korelasyon olduğu kanıtı başka nedensel açıklamalarla, bir takım nedensel açıklamalarla, birden fazla nedensel açıklamayla tutarlı durumda. Örneğin bir nedensel açıklama şu olabilir. Yani çizgi film izleme çocuklarda şiddet davranışını geliştiriyor olabilir. Dolayısıyla sebep çizgi film izleme, şiddet davranışının artışı sonuç olabilir. Sebep sonuç ilişkisini bu şekilde kurabiliriz. Ya da biraz tersinden gidip şu şekilde diyebiliriz. Halihazırda çocuklarda var olan şiddet eğilimi çocukların çizgi film izleme ihtimallerini arttırıyor olabilir. Yani şiddet eğilimi olan çocuklar daha çok çizgi film izliyor olabilirler. Dolayısıyla nedensellik diğer taraftan bir ilk ihtimalin aksine işliyor olabilir. Ya da şöyle bir üçüncü bir durum olabilir. Bu iki fenomenin, yani çizgi film izleme seviyesiyle şiddet eğilimi seviyesinin ortak bir sebebi olabilir. Örneğin ebeveyn ihmali gibi bir şeyden söz edebiliriz. Belki ikisinin ortak bir sebebi var. Dolayısıyla ikisi arasındaki korelasyonun görülmesinin sebebi ortak bir nedene dayanıyor olabilir. Fakat biri diğerinin nedeni değil, ikisinin de ortak bir nedeni olabilir. Dolayısıyla bu durumda da söylememiz gereken şey elimizdeki kanıtların bu üç farklı nedensel açıklama ile tutarlı olduğu ve bu üç nedensel açıklamadan herhangi birini belirlemediği durumu olacaktır. Yetersiz belirlemeden söz edebiliriz bu durumda. Şimdi bir teorinin yetersiz belirlenimi problemi şu anlama geliyor. Elimizdeki kanıt seti ne olursa olsun, O kanıtların bir teorinin terk edilmesini mi yoksa benimsenmesini mi gerektirdiğini belirlemediği durumlarda yetersiz belirlenim probleminden söz ediyoruz. Elimizde bir kanıt seti var ve o kanıt seti ne olursa olsun o kanıt seti eğer ilgili teoriye benimsememiz ya da reddetmemiz konusunda bir karar vermemize imkan vermiyorsa kanıtlar birine ya da diğerine bu teoriyi kabul mü edelim yoksa red mi edelim yönünde bir işaret vermiyorsa o zaman o teorinin elimizdeki kanıtlar tarafından yetersiz belirlendiğini söylememiz gerekecek. Yetersiz belirleme problemi ise şu: elimizdeki kanıtlar ne olursa olsun, ne kadar çeşitli olursa olsun hiçbir zaman bir teorinin benimsememiz gerektiğine mi, bilimsel bir teorinin benimsememiz gerektiğine mi, yoksa reddetmemiz gerektiğine mi karar veremeyeceğiz problemidir. Bu problemin bilim felsefesinde merkezi önemde bir problem olarak görülmesinde temel olarak iki felsefeci rol aldı. Bunlardan biri Fransız Pierre Duhem ve diğeri Amerikalı Willard Van Orman Quine. Dolayısıyla bu yetersiz belirlenim problemi, yani bilimsel teorilerin yetersiz belirlenim problemi, Duhem-Quine tezi olarak da bilinir. Şimdi bu tezi yakından anlayabilmemiz için bir takım basit örnekler verdik. İşte <clears throat> 100 lira harcandığı durumda elma ve portakal alındıysa yetersiz belirlenim probleminden bahsettik. Şimdi bilimsel teorilerde bu kanıtlar tarafından yetersiz belirlenim nasıl işliyor? Bunu anlayabilmemiz için yapmamız gereken önemli bir gözlem var. Önemli bir noktaya parmak basmamız gerekiyor. Bu noktada bilimsel teorilerin deneysel bir teste hiçbir zaman tek başlarına ya da izole şekilde girmedikleri. Bilimsel bir teori tek başına ele alındığında dünyaya ilişkin hangi gözlemsel verilerle karşılaşacağımızı söylemiyor. Bir bilimsel teoriden gözlemsel sonuçlar türetebilmemiz için bir takım arka plan varsayımlarına veya ilk duruma ilişkin inançlara ihtiyacımız var. Yerçekim kuramını alalım. İlk örneklerimizden biriydi. Yerçekim kuramını alalım. Şimdi bu kuram bize tek başına, bu kuram bir kanunlar bütünü. Bu kanunlar bütünü bize tek başına Uranüs'ün belli bir anda hangi konumda olacağını söylemiyor. Bu kanunlar bütününden, yerçekim kuramını oluşturan kanunlar bütününden Uranüs'ün belli bir zamanda nerede olacağına dair çıkarım yapabilmemiz için bir takım arka plan inançlarına Ya da ilk duruma ilişkin inançlara ihtiyacımız var. <clears throat> Örneğin yerçekim kuramını kullanarak Uranüs'ün 12 gün sonra tam bu saate hangi noktada olacağına dair bir tahminde bulunmak istediğimizi varsayalım. Öyleyse yerçekim kuramına ek olarak örneğin şunlara ihtiyacımız olacaktır. Örneğin şu an Uranüs hangi noktada? Bunu bilmemiz gerekiyor ki 12 gün sonra hangi noktada olacağını bilelim. Güneş sistemini oluşturan ve Uranüs'ün hareketini etkileyen başka gök cisimleri ve gezegenler neler? Bunları biliyor olmamız lazım. Değil mi? Bunlar hep başka bir inanç seti. Bunun yanında bu gözlemsel veriyi bize sunan enstrümanlara ilişkin bir takım ihtiyaçlarımız var. Örneğin teleskoplar nedir? Buna dair bir teoriye ihtiyacımız var. Bir inançlar seti var burada. Nasıl çalışır? Teleskop verileri ne kadar güvenilirdir? Gibi bir takım inançlara ihtiyacımız olacak. Varsayalım ki şimdi Newton yerçekim kuramı artı bu inançlar kümesinden hareketle bir gözlemsel tahminde bulunabiliriz. Diyebiliriz ki örneğin tam 12 gün sonra bu saatte Uranüs şu noktada olacaktır. Şimdi bu gözlemsel tahminimizin gözlemsel verimizle uyuşmadığını, 12 gün sonra geldi, tahminimiz buydu, burada olacağına Uranüs burada olsun. Dolayısıyla gözlemsel verimizle gözlemsel tahminimiz arasında bir uyumsuzluk olduğunu varsayalım. Bu durumda <clears throat> gözlemimizi eğer doğru veri kabul edersek, bir halüsinasyon değil de onu bir veri olarak kabul edersek, yerçekim kuramı ve ona eşlik eden inançlar kümemizin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Ama tek başına hatanın nereden kaynaklandığını bilemeyiz. Yani şimdi yerçekim kuramını ve arka plan inançlarını, arka plan varsayımını kullanarak bir tahminde bulunduk. Gözlemsel tahminde. Bu gözlemsel tahmin yanlışlandı. Öyleyse bu çıkarımımıza eşlik eden kuram ve inançlar bütünü yanlışlanmıştır diyebiliriz. Ama bu kümeyi oluşturan hangi unsur yanlışlanmıştır? Onu bilemeyiz. Hatalı olan yerçekim kuramı mıydı? Yoksa ona eşlik eden arka plan varsayımları mıydı? Evet, eğer gözlemsel verimizi doğru kabul edersek bir şeyin yanlış olduğunu söyleyebiliyoruz. Bir şey gitmeli. Ama gitmesi gereken şey kuram mı? Yoksa ona eşlik eden varsayımlar mı? Yetersiz belirlenim problemi elimizdeki kanıtların hiçbir zaman bu sorunun yanıtını belirlememesi problemidir.
Pierre Duhem şöyle diyor. <clears throat> Özetle söylemek gerekirse bir fizikçi hiçbir zaman izole haldeki bir hipotezi deneysel bir teste tabi kılamaz. Sadece bir bütün hipotezler grubu deneysel teste tabi tutulabilir. Bir bütün hipotezler grubu. Deney ile tahminler arasında uyumsuzluk olduğu durumda fizikçinin öğrendiği şey bu bütün hipotezler grubunun en az bir üyesinin kabul edilemez olduğu ve değiştirilmesi gerektiğidir. Ama deney hangi hipotezin değiştirilmesi gerektiğini bize söylemez. Yetersiz belirlenim problemine yol açan şey doğrulamaya dair bir tür bütünselcilik. Yani bir kuram tek başına deneysel teste tabi tutulmuyor. O kuram bir takım başka inançlar setiyle birleştiği zaman bir gözlemsel tahminde bulunmamıza imkan veriyor. Ve o gözlemsel tahminimiz gözlemsel veri tarafından yanlışlandığı zaman öyleyse şu sonuca varabiliyoruz. Evet, bu kuram artı inançlar seti, bu kuram artı inançlar seti yanlışlandı. Ama spesifik olarak kuram mı yoksa inançlar kümesine ait herhangi bir unsur mu yanlışlandı? Bunu bilemiyoruz. Şimdi yetersiz belirlenim problemi doğrulamaya dair bütünsellik gözlemin üzerinde yükseliyor. Ve bu problem bilimsel araştırmanın rasyonalitesi konusunda ciddi bir tehdit oluşturuyor. Şimdi eğer empirik kanıt bizim yanlışlanmış tahminlere vereceğimiz tepkileri yetersiz bir biçimde veriliyorsa, vereceğimiz tepkiyi belirleyen şey arasyonel ya da irrasyonel bir şey olmalıdır. Şimdi elimizdeki kanıt bize bilimsel teori artı bir takım arka plan varsayımlarımızın yanlışlandığını söylüyor olsun. Bu bize tek başına bilimsel teorinin yanlışlandığını söylemiyor. Dolayısıyla ne yapacağımız, yani bu yanlışlanmış kümeden hangisini eleyeceğimiz bize kalmış. Kanıtlar tarafından belirlenmiyor. Öyleyse vereceğimiz tepkiyi belirleyen şey, yani hangisi gitmeli? Bu yanlışlanmış küme içinde hangisi gitmeli? Buradaki yapacağımız seçim rasyonel temeller üzerine inşa edilemez. Çünkü rasyonel olan şey kanıtlar üzerine inşa edilmiş olan şeydir. Dolayısıyla bilimsel bir teorinin korunup reddedileceği, bilimsel bir teorinin hangi durumlarda korunup hangi durumlarda reddedileceği meselesi rasyonel bir durum olmasa gerektir. Çünkü elimizdeki kanıtlar bunu belirlemeye hiçbir zaman yetmeyecektir. Problemi, yetersiz belirlenim problemi. Tam da burada Bir takım, yani bilimi <clears throat> çıkar temelli yorumlayan, bilim insanlarının davranışlarını, bilimin işleyişini çıkar temelli yorumlayan bir takım düşüncelere zemin açılmış oluyor. Eğer kararımızı belirleyen şey, bilimsel bir teorinin benimsenip reddedilmesine dair kararımızı belirleyen şey kanıtlar değilse, o zaman arasyonel ya da irrasyonel bir durumsa, öyleyse örneğin belki de tepkimizi belirleyen şey, kimi feminist teorilerde olduğu gibi, feminist bilim teorilerinde olduğu gibi cinsiyet önyargıları olabilir. Ya da bilimsel bilginin sosyolojisi akımını belirleyen, akımını sahiplenen kimi güçlü program temsilcilerinde olduğu gibi belki de bilim adamlarının belli durumlarda tepkilerini belirleyen şey kariyer çıkarları ya da politik bağlantıları olabilir. Dolayısıyla burada şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Yetersiz belirlenim probleminin tatmin edici bir çözümü olmadan bilimin rasyonelitesinin üzerinde kara bulutlar dolaştığını söylemek yanlış olmayacaktır. Dolayısıyla eğer yetersiz belirlenim problemini kanıtların belli bir bilimsel teorinin benimsenmesini mi yoksa reddedilmesinin belirleyip belirlemediği problemini, ancak yetersiz belirlediği problemini çözmeden bilimin rasyonelitesine dair varsayımlarımız sağlam bir temelden yoksun olacaktır. Evet, bu bölümde yetersiz belirlenim problemini ve bu problemin bilimin rasyonelitesine dönük içerdiği tehdidi konu edindik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.